Herkese selamlar. A yüz bir marketlerde yirmi Aralık Cuma gününe kadar raflarda yerini alacak ürünleri sizlerle paylaşacağım. Bu ve buna benzer kataloglar için Tarım Kredi, A yüz bir, Şok, bim, Migros gibi marketlerin en güncel kataloglarına, özellikle hafta sonu fırsat kataloglarına anında ulaşmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer hazırsanız vakit kaybetmeden videomuza başlıyorum. İlk olarak Ahir markalı taze beyaz peynir dokuz yüz gramı yüz otuz dokuz lira. Beşler piliç kangal sucuk dört yüz gramı altmış dokuz lira. Çaykur'un tiryaki çayı kilogram fiyatı yüz doksan beş lira. Daha uygun fiyatlı çay arayanlar için Migros market kataloğumuzu incelemelerini önemli tavsiye ediyorum. Orada Migros markalı ürünlerde özellikle fiyatlar gayet uygun, bilginiz olsun. Ahir misket ve çubuk peynirler iki yüz elli gram elli dokuz lira. Yöremce markalı iri dermason fasulyenin kilogram fiyatı elli beş lira. Torku Frema kakaolu fındık kreması dört yüz gram kırk beş lira. Piril'in bulaşık deterjanı dört kilogram yüz otuz dokuz lira. Bu ve buna benzer bu tarz ürünleri bu şekilde daha çok dört litrelik, beş litrelik bidonlarla almanızı öneriyorum. Çünkü kilogram litre bazında daha uyguna geliyor, bilginiz olsun. Bingo soft yumuşatıcı beş litre fiyatı yüz on dokuz lira. Keskinoğlu piliç şinitzeller yedi yüz gramlık paketlerde yetmiş iki lira. Mini çöp torbası içerisinde kırk adet var, on yedi elli. Büyük boy çöp torbası yirmili yirmi beş lira. Jumbo boy çöp torbası onlu paket fiyatı kırk dokuz elliye gelecek. Porçöz kireç çözücüler otuz dokuz lira. A B C renkliler sıvı çamaşır deterjanı üç litresi yüz dokuz lira. Clear'ın kiraz çiçeği şampuanı yüz dokuz lira. Vernel yumuşatıcı konsantreler altmış dokuz lira. Clear Men şampuanlar yüz dokuz lira. Nimet portakal aromalı kurabiyeler beş yüz gramlık paketlerde elli beş lira. Nimet'in ürünleri A yüz bir marketlerde bu ara indirimde. Diğer farklı kurabiye çeşitlerini de yine aynı fiyata bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sinangil soğuk baklava dört yüz gramlık paketlerde yüz on dokuz lira. Burcu cam enginar konservesi beş yüz kırk gramı doksan beş lira.
Nimet yağlı gevrek beş yüz gram elli beş lira. Ve şimdi sıra geldi on lira ve üzeri alışverişlerde A yüz bir marketlerde hangi ürünler indirime girecek? Bundan öncesinde eğer içeriği beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Perwoll'ün renkli sıvı deterjanları iki litre fiyatı seksen dokuz lira. Tukaş siyah zeytin sekiz yüz gram yüz dokuz lira. Finish bulaşık makinesi tableti içerisinde otuz adet var yüz kırk dokuz lira. Omo sık yıkananlar toz deterjan üç kilogramı doksan dokuz lira. Bingo bulaşık makinesi kapsülü benim de evimde kullanmış olduğum ürün, içerisinde otuz iki adet var yüz kırk dokuz lira. Fairy'nin ultra hızlı bulaşık deterjanı bin beş yüz milim yetmiş dokuz lira. Selpak tuvalet kağıdı üç katlı içerisinde on iki adet var seksen dört lira. Duru'nun sarımsaklı şampuanları otuz dört elli. Bioblas'ın keratin biyotin şampuanı dokuz yüz milim yüz on dokuz lira. Elsev'in mucizevi yağ şampuanları yetmiş yedi elli. Lav'ın buket çay seti on iki parçadan oluşuyor doksan dokuz lira. Tat ketçap mayonez seti yetmiş dokuz lira. Indomie'nin beşli avantaj paketi olarak karşımıza geliyor. Noodle'ları otuz iki elli. Son on lira ve üzeri alışverişlerde geçerli olacak indirimlerdeki ürünümüz ise Signal Performans diş fırçası bir artı bir toplamda iki adet elli dokuz elli. Aldın aldın ürünlerinde ise bu hafta Fairy'nin bulaşık makinesi kapsülü ellili üç yüz yirmi dokuz lira. Pure Baby Maxi çocuk bezi içerisinde yüz adet var yüz doksan dokuz lira. Ustasından yayla çorbası on iki elli ve son olarak Nesquik'in ikili avantajlı paketi kakaolu tahıl gevreği yüz otuz liraya gelecek. Değerli izleyenler, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vermiş olduğunuz desteklerden ötürü, yapmış olduğunuz yorumlardan ötürü sizlere çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan kişilere teker teker geri dönüş sağlıyorum. Elimden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizlerin de bu konuda bize destek vermesini bekliyorum. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.